Herkese merhaba arkadaşlar. otuz bir Temmuz Cuma e, Bursa programıyla bir aradayız arkadaşlar. Aynı zamanda bayramın da birinci günü oluşturuyor. Bu arada herkesin de iyi bayramlar diliyorum buradan. E, on tane koşu var arkadaşlar bayram günü. E, gündüz programında koşacak Bursa programı. iki tane altılısı var Bursa programının. E, birinci altılı birinci koşuyla beraber saat bir buçukta başlayacak. İkinci altılısı arkadaşlar beşinci koşuyla beraber saat üç buçukta başlayacak Bursa programı. Yine zevkli güzel bir program olacak. Yine ben takip ettiğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine e, tuttuğum safkanlardan özellikle bahsedeceğim size. Siz de yine takip ettiğiniz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu, kurguyu e, yapma noktasında Bursa programı için arkadaşlar değerlendirmeye çalışalım. Gündüz programında Bursa, akşam programında İstanbul var. Ben yine İstanbul'la ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda yaptım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Arkadaşlar Bursa'da birinci koşu bir buçukta maiden bir koşu olacak. üç yaşlı Arapları izleyeceğiz. bin iki yüz metre mesafe çimde start alacak. on iki tane safkanın yarışı olacak. Ben burada özellikle iki numaralı Hekimoğlu'nun Mahsun Demirbaş'la beraber etkili koşacağını düşünüyorum ki zaten safkanın son üçüncülüğünü ben çok beğenmiştim. Güzel bir Kazber temsilcisi, müsait grubunda koştuğunu düşünüyorum. Yarın için bu grubu değerlendirecektir. İyi bir koşu yapacaktır ve kazanacaktır diye düşünüyorum. Benim dediğim gibi arkadaşlar özellikle bu safkandan etkili güzel bir koşu bekliyorum. iki numaralı Hekimoğlu e, Mahsun Demirbaş'la beraber benim ilk şanslı safkanım olacak. Rakibi noktasında son yarışını e, ölçü almadım ki o gün için beni çok da yanıltan bir safkan oldu. dört numaralı Kondu Bey'inden bahsediyorum. Halef Katı ile beraber start alan safkanın son yarışında gerçekten kötü bir yarış sergiledi ama ben inandığım bir safkan etkili koşacaktır. Takip edilmeli, değerlendirilmeli. Yine aynı şekilde beş numaralı Oğuz Şah, Mahmut Turan'la beraber yine etkili koşmasını beklediğim bir diğer safkan. Daha sonrasında yine yedi numaralı Şen kardeşi de Tolga ile beraber arkadaşlar geniş kuponlarda şans verilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Özellikle iki numaralı Hekimoğlu'ndan iyi bir koşu gelecektir. Daha sonrasında dört ve beş numaralı safkanları şanslı görüyorum. Yer olanların da yedi numaralı safkana da kuponlarında bulundurmasının doğru olacağını düşünüyorum arkadaşlar günün ilk ayağı için. Günün ikinci ayağı handikap on yedide koşacak. dört yukarı Arapları iki bin iki yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz. dokuz tane safkanı start alacağı bu koşu için ben özellikle yine dört numaralı Özçevik'ten bahsedeceğim. Bilindiği gibi hemen hemen size her yarışında bahsettiğim bir safkan. Birçok kez de tek verdiğimiz bir safkan. Çok kaliteli, önemli bir kanattı var. Yavaş yavaş da zaten bunu göstermeye başladı. Güzel etkili yarışlar yapıyor. E, bugün için biraz daha zor bir grupta start aldığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani kendinden yaşça büyük, kendi kanıtlamış safkanlarla bir arada koşacak ama ben yine de ezilmeyeceğini düşünüyorum. Etkili güzel bir koşu gelecektir. Tolga ile beraber oldukça uyumlu olan bu ikilinin ben yine etkili koşmasını bekliyorum. Kazanmaya yakındır diyorum. Özellikle dediğim gibi uzayan mesafelerde bu safkandan her zaman etkili koşular gelecektir. Daha sonrasında neredeyse bomboş kilo ile start alan dokuz numaralı Cesur Mirza.
E, bu safkan değerlendirilmeli ki üzerindeki aprantinin zaten daha önce yarışla kazandılar bu ikili. Yani bir araya gelmişlerdi daha önce de. Çok uygun kiloya start alıyor. Özellikle çim performansında bazen çok etkili yarışlar yapabilen safkan bu kadar uzun mesafede bu kadar uygun kiloyu değerlendirecektir. Muhakkak değerlendirilmeli. Ben dört ile dokuz arasında arkadaşlar bu safkanlardan etkili güzel bir koşu gelecektir. Yani bu iki safkanı kuponumda muhakkak bulunduracağım. Daha sonrasında yine beş numaralı Lizardon ve altı numaralı Çağıran gibi safkanları da şanslı görüyorum. Yine burada Çağıran arkadaşlar Murat Günüzeli ile beraber start alan bu safkandan da etkili güzel bir yarış gelebilir. Turbo yavrusundan yine beklentimin olduğu diğer bir safkan olarak gözüküyor. Tekrardan sıralamayı vereyim. Özellikle dört numaralı safkandan etkili koşu gelecektir diyorum. Daha sonrasında dokuz diyorum. Daha sonrasında yine yeri olanlar arkadaşlar altı ve beş numaralı safkanların da şanslı olabileceği bir ikinci ayak olarak görüyorum arkadaşlar Bursa'da. Bursa'da üçüncü koşu, üçüncü aynı zamanda ilk altının üçüncü ayağını oluşturan bu ayakta arkadaşlar şartlı ikide koşacak. Dişilere ait üç yaşlı Araplar izleyeceğiz. bin iki yüz metre mesafe çimde koşacak on bir tane safkanın yarışı olacak. Burada benim en azından arkadaşlar iki tane safkanın arasında geçmesini beklediğim bir yarış olarak görüyorum. Son yarışında zaten bu safkanlar kumda bir iki bitirmişlerdi. O günkü yarışlarında ben çok etkili güzel yarışlar görmüştüm. Özellikle bir numaralı Düzlük Prensi o gün için Mahmut Turan'la beraber çok etkili güzel bir yarış yaptı. Çok aksiyonları düzgün bir yarış çıkardı. Ben o gün için dikkatimi çeken safkandan yine etkili bir yarış bekliyorum. Aslında bu grubun kaliteli ismi iki numara İlk Aşık arkadaşlar. E, bu saf, e, safkan e, üzerinde Cem Altun'la beraber, yani Apranti ile beraber start alıyor. Çok zor bir safkan. En azından yarışında çok fazla zorluk çıkartan bir safkan ki son yarışında da belki yarışı bu yüzden kaybetti. Hem startta problem yaşadı iki buçuk üç boy gibi, hem de sonlara doğru düzlükte e, dışa açıldı. Biz çok e, jokeyine sorun yarattı. O yüzden de istediği aksiyonları alamadığı için o gün için yarışın ikinci bitirmek zorunda kaldı. Şimdi performansının daha da etkili olmasını beklediğim ilk aşık arkadaşlar. E, Cem Altun'la beraber ben bu safkanın aslında daha etkili koşmasını bekliyorum. Artık aprantisi de safkanı tanıyor. Bununla beraber üçüncü yarış olacak bu ikisinin. Ben etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. Özellikle iki numara İlk Aşk Cem Altun'la beraber benim ilk şanslı safkanım arkadaşlar. Hem uygun kilosuyla beraber hem de üzerindeki aprantisinin dediğim gibi tanıma avantajıyla beraber. Daha sonrasında da bir numara Düzlük Prensesi e, Mahmut Turan'la beraber değerlendirilmeli. Ben bu iki safkanı ayıramadım. Bu iki safkanı muhakkak kuponumda bulunduracağım arkadaşlar günün üçüncü ayağı için. Varsa yine takip ettiğiniz safkan günün bu ayağı için değerlendirilebilir. Günün dördüncü koşusu şartlı beşte koşacak üç yaşlı İngilizleri bin üç yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz. beş tane safkanı start alacağı bu koşu aynı zamanda yedili palasenin de başlangıç ayağını oluşturuyor. Ben burada bir tane safkandan bahsedeceğim. Yarın işte kuponu yalnız bırakacağım. Bu iki numaralı Peter Pan's Dream olacak arkadaşlar. Tolga Yıldız'la beraber start alacak olan Apron yavrusunun özellikle bu mesafeyi çok iyi koştuğunu düşünüyorum. Üzerinde kendisini tanıyan jokey ile beraber etkili güzel bir koşu yapacaktır. Yarın için uygun grubu değerlendirecektir diyorum. Formsuz rakiplerini kolay geçecektir diyorum. Burada zaten kendisini zorlayacak bir tane rakip gözüküyor. O da She Is My Baby gibi Nevzat Avcı ile beraber start alan Apron yavrusu yine.
Bu iki safkandan etkili güzel koşu gelecektir ama ben iki numara dediğim gibi Peter Pan's Dream'ı Tolga ile beraber yalnız bırakacağım. Hem günün birinci altılısı için arkadaşlar hem de yedili plasa için ben bu safkanın yeterli olacağını düşünüyorum günün bu ayağında arkadaşlar. Günün beşinci koşusu maiden bir koşu. üç yaşlı Arapları izleyeceğiz. bin iki yüz metre mesafe çimde start alacak on iki tane safkanın yarışını izleyeceğiz. Aynı zamanda da İkinci altılında arkadaşlar başlangıç ayağını oluşturan bu ayakta ben yine özellikle beş numaralı Çığ Rüzgarı'nı Mahsun Demirbaş'la beraber etkili koşmasını bekliyorum. İlk iki yarışında güzel üçüncülükler yapan Safkan'ın kendisini tanıyan jokey ile beraber ben etkili koşacağını düşünüyorum. Benim ilk şanslı Safkan'ım olarak gözüküyor. Daha sonrasında burada arkadaşlar üç numaralı Baba İrfan Nevzat Avcı ile beraber, yedi numaralı Sukut Bey yine Sinan'la beraber benim etkili gördüğüm, etkili koşmasını beklediğim diğer safkanlar olarak gözüküyor. beş, üç ve yedi numaralı safkanları günün ilk ayağı için arkadaşlar bir tık önde, önde tutuyorum. Yani bu üç safkanı kuponumuzda muhakkak bulunduralım. Daha sonrasında yeriniz varsa günün ilk ayağı için dokuz numaralı Tanır Bey, etkileyici bir orijini var safkanın. Her ne kadar bunları yarışına yansıtaması da denenebilir Mustafa Çiçek'le beraber. Yine sekiz numaralı Süpermen son ikinciliği mükemmeldi. Yine Apprentice ile beraber, e, uygun kilosuyla beraber denenebilir. Bu safkanları sürpriz noktasında değerlendirebilirsiniz arkadaşlar günün ilk ayağı için. Ama yine de dediğim gibi beş, üç ve yedi numaralı safkanlar ben de bir tık önde, bu üç safkanı muhakkak kuponlarımızda bulundurmaya çalışalım. Günün ikinci ayağı şart ikide koşacak dört yukarı İngilizleri bin üç yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz. on dört tane safkanın start alacağı bu koşuda ben yine özellikle bir tane safkandan çok bahsedeceğim. Bu da sekiz numaralı Brave King olacak ki çok beğendiğim bir safkan, çok kaliteli güzel bir Luxor yavrusu. Her yarışında da kendini geliştiriyor. Aslında bu safkanı ben bir önceki yarışında dördüncü kaldığı yarışında izledikten sonra notlarım arasına bir sonraki yarışını kazanır diye not almıştım. Yani bugün için aslında ben bu safkanı kuponumda yalnız bırakmayı düşünüyordum ama hem grupta çok önemli safkanların olmasından dolayı yanına at yazma durumunda kaldım. Dediğim gibi sekiz numaralı Brave King'i ben aslında çok beğeniyorum. Yarın için bu kalabalık grupta etkili koşup Tolga ile beraber aslında ben kazanmasını beklediğim bir safkan. Burada beni e, yani tek atmama sebebim arkadaşlar grupta çok kaliteli isimlerin olması, kendini kanıtlamış önemli safkanların bulunması ki bunlardan biri üç numara Empire Sun olacak. Mustafa Çiçek'le beraber start alacak olan safkan zaten önemli bir safkan. Son yarışlarında istim üstünde artık kendini buldu. Her an etkili bir yarış yapacaktır. Kazanmaya yakın. Yine dört numaralı Avukat e, uzun bir ara vermişti. Ara sonrası bir yarış gördü. Yine etkili koşabilir bu safkan. Kalitesiyle bu grubu her zaman geçebilir. Yine dokuz numaralı Tim Malman yine bu safkanın son ikinciliği oldukça başarılı. Kalitesiyle yine bu grup tarz gruplarda her zaman iş yapabilecek bir safkan denenebilir arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi her ne kadar sekiz numaralı Brave King'i çok çok önde görsem de Tolga ile beraber aslında bu yarışı kazanmasını beklesem de kuponuma özellikle üç numaralı Empire Sun'ı muhakkak ekleyeceğim. Daha sonrasında yerim olursa dört ve dokuz numaralı safkanlara da yine şans vermeye çalışacağım arkadaşlar. Günün ikinci ayağı için varsa yine takip ettiğiniz safkanlar bu ayak için de değerlendirilebilir. Günün üçüncü ayağı handikap on altıda koşacak dört yukarı İngilizleri bin dört yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz. on bir tane safkanı start alacağı bu koşuda Ben yine özellikle dört numaralı Honorable'ı bahsedeceğim ki Nurettin Şen'le beraber start alacağın, alacak olan bu safkan e, ben etkili güzel bir yarış yapacaktır diyorum. Zaten e, bugün için arkadaşlar Bursa programında bence Nurettin Şen'e dikkat edilmeli. Ben en az iki yarış alacağını düşünüyorum bu jokeyin. Çok önemli bence, güzel safkanlara biniyor. E, muhakkak bu safkanlardan birkaçını getirecektir diye tahmin ediyorum. Dediğim gibi dört numaralı Honorable da benim özellikle burada etkili koşmasını beklediğim ilk safkan olacak. Kuponumda muhakkak bulunduracağım ilk safkan olacak. Rakibi noktasında üç numaralı Baba Yaga Tolga Yıldız'la beraber, yedi numaralı Leon Efe'de Mustafa Çiçek'le beraber, özellikle Leon Efe'nin uygun kilosuyla beraber dikkat çeken safkan son ikincilikleri oldukça başarılı. Aslında çok daha alt gruplarda bir başarı gösteremedi ama son yarışlarında biraz kıpırdandığını düşünüyorum. Safkan'ın her an bir yerde patlama yarışı yapacaktır. Bugün de bugün olabilir. Kuponlarımızda yerimiz varsa bu safkana muhakkak şans verelim. Yine yeri olanların beş numaralı Turgay Başkan'a bile Mahmut Turan'la beraber şans verilebilir. Özellikle dört diyorum. Daha sonrasında üç ve yedi numaralı safkanları şanslı görüyorum. Yeri olanlara da beş numaralı Turgay Başkan'ın da şanslı olabileceği bir koşu olarak görüyorum arkadaşlar günün bu ayağını. Günün dördüncü ayağı arkadaşlar handikap on dörtte koşacak üç yaşlı İngilizleri iki bin yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz. dokuz tane safkanın start alacağı bu koşu için ben bir tane safkandan bahsedeceğim. Zaten bu safkanı yarın için kuponumda yalnız bırakacağım ki bu da bir numaralı Zirkonyum olacak. Çok kaliteli bir inandığım safkanlardan biri. Aslında bu safkanı birçok kez tek vermişliğim de var. Geldiği zamanlarda oldu. Önemli bir kanatta olduğunu düşündüğüm güzel kaliteli bir safkan. Yarış içinde bazen enteresan işler yapabiliyor. Safkanın bazı sıkıntıları olduğunu düşünüyorum ama kalitesiyle bu grubu kolay geçecektir. Özellikle son yarışında jokeyinin bence safkanı çok fazla dışarılarda gezdirerek, hatta grubun çok arkasında özellikle çok kum yedirerek doğru yerlerde safkanı götüremediği için sonlarda o etkili sprintini atamadığı için o gün için yarışı üçüncü bitirdi. Ben aynı hataları yapmayacağını düşündüm. Mahsun Demirbaş'la beraber start alacak olan safkanın her ne kadar ağır kilolu gibi gözükse de kalitesiyle o kiloyu da çevirecektir lehine. Ben yarın için uygun grupta kolay kazanacağını düşünüyorum. Dediğim gibi bir numaralı Zirkonyum arkadaşlar yarın için benim İzmir programında tekimdir. Bu safkanın ben geçilmeyeceğini düşünüyorum. Kuponlara da rahatlıkla yalnız bırakılabilir olarak görüyorum arkadaşlar. Günün bu ayağında bir numaralı Zirkonyum, günün dördüncü ayağında için arkadaşlar ben de geçilmez. Günün beşinci ayağında maiden bir koşu var. üç yaşlı Arapları izleyeceğiz. bin iki yüz metre mesafe çimde on iki tane safkanı start alacağı bu koşu için yine özellikle bahsetmek istediğim bir safkan var. O da on bir numaralı Balsena. E, bu safkandan etkili güzel bir yarış gelecektir. Son iki yarışı oldukça etkili olan safkanın ben istim üstünde olduğunu düşünüyorum. İyi bir koşu bekliyorum. Yine benzer şeyleri söyleyebileceğim sekiz numaralı Kervantay Murat Gündüzeli ile beraber bence çok şanslı. Muhakkak iyi koşacaktır. Bu safkandan da etkili güzel bir yarış gelir. Daha sonrasında son hakta arkadaşlar Halil Altın'la beraber start alan dokuz numaralı Kızılçı. Ben yine bu safkanın da iyi koşmasını bekliyorum. Bu safkan, bu üç safkandan etkili güzel bir koşu gelecektir. Yani on bir, sekiz ve dokuz numaralı safkanlardan iyi koşu bekliyorum günün bu ayağında. Ama varsa yeriniz arkadaşlar birçok safkana şans verilebilir. Günün bence biraz kalabalık geçilmesi gereken ayaklarından biri olduğunu düşünüyorum. Yine dört numaralı Editör, on numaralı Prenses, Prens Cora, yine üç numaralı Doru Kurt gibi safkanlar bence geniş kuponlarda şans verilmesi gereken safkanlar gibi gözüküyor. Ama özellikle on bir numaralı Balsena ve sekiz numaralı Kervantay'dan arkadaşlar iyi bir koşu bekliyorum. dokuz numaralı Kızılçığ'da dediğim gibi muhakkak etkili koşacaktır. Bu yüz safkanı kuponlarımızda bulundurmaya çalışalım. Arkadaşlar günün son ayağı şart ikide koşacak dört yukarı Arapları bin sekiz yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz. on dokuz tane safkanı start alacağı bu koşu yine günün kalabalık koşularından biri. Ben burada özellikle yine on üç numaralı Yarışsa'dan çok bahsedeceğim ki önemli bir safkan. Zaten e, özellikle bu mesafeyi çok iyi koştuğunu düşünüyorum safkanın. Çok ideal kilosunda start alıyor. Yani için çok uygun grupta koştuğu düşünülürse aslında bu grubu bence kolay geçmeye yakın. Özellikle dediğim gibi on üç numaralı Yarışsa ekürüsü Efe Yürek'le beraber etkili güzel bir koşu yapacaktır. Kazanmaya çok çok yakın olduğu bir yarışa girdiğini düşünüyorum. Burada en büyük rakibinin de dört numaralı Es Anadolu olduğunu düşünüyorum. Onur Öztürk'le beraber start alacak olan bu safkan zaten grubun kaliteli ismi. Son altıncılığı oldukça tatminkar görüyorum ben. Yani güzel aksiyonlarla yarış çıkardı. Ben yarın için kolay grubu yine kolay geçebilecek kalitede bir safkandan etkili bir yarış gelecektir diyorum. Ben burada bu iki safkanı bir tık ayırıyorum. Yani on üç ve dört numaralı safkanları muhakkak bu kalabalık grupta arkadaşlar kuponlarımızda bulunduralım bu iki safkanı diyorum. Daha sonrasında yine bu geniş kuponlar için arkadaşlar altı numaralı Tamer Şah Murat Gündüzeli ile beraber, yine iki numaralı Gülüşlü Mustafa Çiçek'le beraber, her ne kadar ben bu safkana biraz mesafenin e, uzun geleceğini düşünsem de yine de ihmal edilmemeli. Güzel bir ayağa bakan yavrusunun Mustafa Çiçek'le beraber son yarışındaki birinci de düşünüldüğünde şanslı olmaya aday arkadaşlar. Dediğim gibi günün arkadaşlar bu kalabalık koşusu için özellikle dediğim gibi on üç ve dört numaralı safkanları şanslı görüyorum. Daha sonrasında altı ve iki numaralı safkanlarını da yeriniz varsa arkadaşlar bu safkanları değerlendirmeye çalışalım günün son ayağı için. Arkadaşlar İzmir programı ile ilgili benim yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz safkanlar ekleyerek en iyi oyunu, en iyi kurgu arkadaşlar yapmaya çalışın diyorum. Şimdiden herkese hem bol şans hem de iyi bayramlar diliyorum arkadaşlar.